Merhabalar. World of Warplanes oynayan ortalama bir oyuncu olaraktan bildiğim kadarıyla, yaşadığım kadarıyla bazı şeyleri yavaş yavaş videoları çekip yayınlamak, insanlara bir takım şeyleri anlatabilmek için bir çaba harcayacağız. Uzmanı değilim. Dediğim gibi ortalama bir oyuncuyum. Ancak bu konuda yeterli video ya da yeterli kaynak olmadığını görüyorum ben. Sonuçta bu oyunu yeni oynayacak ya da mevcut oynamakta olup da bazı şeyler eksik bilen insanlara belki birkaç bir şey anlatma imkanım olabilir. Şu anda oyunumuzda Türkçe dil desteği yok. Daha önceleri vardı, şu an kaldırıldı. Oyun içerisinde gördüğünüz üzere çok çeşitli ülkelerin çok çeşitli tipli uçaklarını kullanma imkanınız var. Oyun ilk başta size seviye 1'den itibaren 4 ya da 5 uçaklık bedava uçak veriyor. Bundan sonrası siz mücadelelerinizle puan kazanarak hem mevcut uçaklarınızın geliştirmelerini yapabiliyorsunuz. Şu şekilde motor, gövde, silah yenilemelerini ya da aynı şekilde ilerleyerekten de üst seviye uçaklarını birden itibaren 10. seviyeye kadar ilerletebiliyorsunuz. Bu sadece deneme amaçlı bir video. Ben de ilk defa video çekiyorum. İlk defa böyle bir video yayınlıyorum. Hatamız, eksiğimiz mutlaka olacaktır. Yanlış anlattığımız bir şey olursa da lütfen yorumlarda bunu belirtiniz. Şu an ilk videomuzu 7 seviye, gördüğünüz üzere 7. seviye Focke-Wulf 190D uçağıyla yapacağız. Kullandığınız bütün uçaklarda, ister bunun gibi çok rollü savaş uçakları olsun, ister avcılar olsun, ister yer saldırı uçakları ya da bombardıman uçakları olsun, mutlaka mutlaka mevcut uçağın limitlerini, özelliklerini, güçlü ve zayıf yönlerini bilmemiz gerekir. Yani bizim bu uçağımızın silahların etkili menzili ne kadardır? Çıkabildiği maksimum irtifa nedir? Manevra ve hız olarak en iyi çıkabildiği irtifa nedir? Bunları bilirsek oyunda başarılı olma şansımız artar. Şu an için mevcut uçağımıza bakıyoruz. Bu uçağımızın silah durumuna baktığımız zaman 2 tane 13 mm'lik makinalı tüfeği var. Etkili menzili 500 metre. 2 tane 20 mm'lik topu var. Etkili menzil 780 metre. Artı 2 tane 30 mm'lik topu var. Etkili menzil 576 metre.
Gördüğünüz üzere bu uçakta yüksek bir ateş gücü var. Hem kesintisiz hafif ateş gücü hem de uzun menzilli ağır ateş gücü bir arada. Ben bu tarz uçaklara roket ya da bomba pek kullanmıyorum. Benim oyun tarzıma pek uymuyor ama bu özellikleri açarak uçağa bunları takabiliyorsunuz. Tabi bunlar uçağın aynı zamanda hızını ve manevra kabiliyetini de biraz olumsuz etkiliyor. Gördüğünüz üzere motor geliştirmemi tamamladım. Gövde geliştirmesini tamamladım. Silahların geliştirimleri tamamlandı. Baktığımız zaman ekran üzerinde bizim uçağımızla ilgili çok, çok çeşitli verileri veriyor. Uçağımızda silah puanı 37 puan vermiş. Hava hızı olarak 54. Manevra kabiliyeti 46. Şimdi 46 diğer uçaklarla kıyas edildiğinde biraz düşük kalıyor. İrtifa olarak da maksimum optimal irtifa 1600 metre. 3600 metreye kadar çıkabildiğini de görebiliyoruz ekranda. Şimdi optimal irtifa bizim için neden gerekli? Uçağımızın manevra kabiliyetinin, hızının rakip karşısında en iyi şekilde kullanabilmemiz için bu irtifalara uymamız gerekir. 500 metreye kadar bütün silahlarımız etkili. 500 metreden 780 metreye kadar da iki tane 20 milimetrelik topumuz etkili. Biraz önce tek tek menzillerine baktık. Bakın 576 metre belirtilmiş. 780 metre. 500 metre. Silahlarımızın optimal mesafelerini iyi bir şekilde kullanabilmek, düşmana mümkün mertebe yaklaşabilmek bizim için çok önemli. Şimdi mürettebat bölümüne bakalım. Mürettebatımızın çeşitli yetenekleri var. Mürettebatımız savaştıkça puan kazanmakta, deneyim kazanmak ve buna göre de uçakla ilgili manevra kabiliyetini arttırıcı, motor gücünü daha iyi kullanan, vuruş atış hassasiyetini arttıran bazı yetenekler kazanabilmekte. Bunları ilerledikçe pilot deneyim kazandıkça verebileceğiniz puanlar olarak kullanabiliyorsunuz. Basit bir savaş yapalım şimdi. Bakalım şansımıza ne gelecek. Şu an ortalama olarak 30 saniyede bir yeni bir savaş alanı açılmakta. 30 saniyede bir ortalama bir mücadele içine girebiliyoruz. 13. saniyede bizi şu anda bir gruba aldı. Savaş alanına girmeden önce mutlaka bakmamız gereken şey bizim ve karşı ekibin durumu nedir?
Bakıyorum. Biz 7. seviyeyiz. 7 ve 6. seviyelerin kapışması var. Karşı ekibin 7. seviyesinde ağır avcı var. Çok rollü uçak var. BF'ler var ve her ikisi de uzman seviyesinde adamlar. Yani bu önemli bir üstünlük. Haritaya baktığımız zaman fabrika görüyoruz. Fabrika çok önemli. Savaş kazanmak için çok önemli miktara puan veriyor. Evet. Hemen boost'a basıp irtifa alıyoruz ki bir an önce belirli yerleri ele geçirmek için, bu üsleri ele geçirmek için saldırıya geçelim. En yakın üste gidip hemen saldıracağız. Şu anda zoom yapıyorum ve üssü koruyan savunma uçaklarını görüyorum. Ateş gücümüz bizim çok iyi. Manevramız düşük. Evet. 300 küsür metrede bakın bütün silahlarım etkili. Şu anda iki tanesi ısındı. Hafif makine tüfeğim çalışıyordu. Onunla uçağı düşürmeyi başardım. Hemen devam ediyoruz. Burası ele geçirildi. Mavi oldu gördüğünüz üzere. Hemen orta alana bir hücum edeceğiz. Orta alanda havaalanı var. Bu havaalanı hem uçakların çıkabileceği bir yer hem de yaralı uçakların hasarların giderilebildiği bir alan. O yüzden çok önemli. Orayı ele geçirdik. Ekip bayağı hızlı gidiyor. Hemen fabrika işaretleyelim. Fabrika çok önemli. Dediğim gibi. Önemli miktara puan veriyoruz savaşı kazanmanız için. Bakıyoruz. Farkındalık çok önemli. Devamlı etrafımızı gözetleyeceğiz. Düşmanın nerede olduğuna, menziline, uzaklığına bakacağız. Onu indirdiler. Onu da indirdiler. Hemen irtifa alalım. Havaalanına doğru gidelim. Pardon, fabrikaya doğru gidelim. Haritayı okumak çok önemli. Düşmanın nerede olduğuna, yönünün neresi olduğuna bakmamız çok önemli. Şu bir bombardıman uçağı B-17G. Çok güçlü savunması olan bir uçak. Şu an adamlar yer saldırı uçakları ve bombardıman uçakları fabrikayla geçirmek için yoğun bir şekilde saldırıyorlar. Evet. Onu indirdik. Şimdi şu yer saldırı uçaklarını indirelim. İndirdik. İndirildi. Hoppa. Hemen toparlanalım. Fabrika alanımız çok iyi oldu.
İrtifa çok önemli. Bizim uçağımızın optimal irtifasına bakıyoruz. Biraz üzerine çıkıyoruz ama hız kazanmak için irtifa almamız lazım. Hemen zoom yapıp düşmanı belirliyoruz. BF-109 ağır avcı. Sağıma soluma bakıyorum yine. Havaalanını savunmamız lazım. Evet. Bombardıman uçağı geliyor. B-17G. Yükselelim. Arkamızdan gelen kim? Yine bir bombardıman uçağı. Problem yok. Zoom yapıyorum. Aşağıda birisi daha var ama şansı yok onun çünkü herkes üzerine çullandı şu anda. İrtifamızı kaybetmeyelim. Alman uçaklarının motorları maalesef çok güçlü değil Amerikalılar gibi. İrtifa almak biraz zor. Evet, bir yer saldırı uçağı gidiyor. Ama peşine iki kişi takıldı bile. Zavallı. Ama BF-109 geliyor. Gel bakalım. Pof. Ekip oldukça güçlü bir şekilde saldırıyor. Bu kim? F4. Yapma. Gelme üstüme üstüme. Hoppa. Hemen böyle dumanını çıkarttırırlar adamın. Çok güzel be. Ekip çalışması böyle olur.
Bakıyorum bir yer saldırı uçağı şu an yine fabrikaya doğru gidiyor. Onu yakalarız. Arkasında adamlar var. Şu an menzil 700, 600, 500. Artık tüm ateş gücümü kullanabileceğim bir yakına erişti. Evet, bu şekilde. Evet. Return to hangar. Oldukça zayıf bir ekipmiş karşıdaki. Daima haritaya bakmak, farkındalık çok önemli. Hem rakiplerinizin yeri, nereye saldırdığınız, mesafeleri, yönleri, bunları iyi okursak başarılı olma ihtimalimiz artar. Bakıyorum 29.000 civarı bir para kalmış. Ortalama. 3 uçak indirmişiz. Biri hava savunma uçağı, diğer ikisi yer saldırı uçağı. 5 tane asistimiz var. Fena değil. Yani rakibin en iyi oyuncusu 5900 puan almış yani. Upgrade'lerine bakıyoruz. Kazandığımız puan buraya geliyor. Burada iki farklı türde deneyim kazanılır. Aldığınız puan neticesinde 4232 uçağın kendi geliştirmesi için, bunun üzerine hesaplanan 211'de bütün uçaklar için kullanabileceğiniz ortak deneyime aktarılır. Şu an 29.756. Bizim bir sonraki geliştireceğimiz uçak 81.000 deneyim istiyor. Yaklaşık olarak şu anda 52.000 civarı bir deneyime ihtiyacımız var diyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Bakalım sonrasında ne yapacağız? Bir şeyler yapmaya çabarız inşallah.